Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı oran orantı konusunun 5. testindeyiz. İlk sorumuza bakıyoruz. Bize şekil 1'de ve şekil 2'de bir cihaza ait batarya verilmiştir diyor. Batarya eş 9 bölmeden oluşmaktadır diyor. Zaten göstermiş. Ve bekleme süresi zaman ile doğru orantılıdır diye belirtmiş. Şimdi şekil 1'deki görünüme göre bataryanın tükenmesine 720 dakika varsa dikkat et, burada senin kaç tane bataryada dolu oranın var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben bunların her birine K desem 8K olduğu zaman 720 dakika çalışıyor. K olduğu zaman o zaman her yeri 8'e böldüğümüzde arkadaşlar 90 dakika çalışacağını öğrenmiş oluruz. Diyor ki şekil 2'deki görünümdeyken bataryanın tükenmesine ne kadar zaman vardır? Burada 1, 2, 3, 4 ve 5 K'mız var arkadaşlar. O yüzden sorduğu şey 5 ile neyin? K'nın yani 90'ın çarpımı. Bu da ne yapacaktır? 450 yapacaktır. Cevabımız da Denizli olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda aşağıda ağırlıkları kilogram cinsinden verilmiş olan işte arkadaşlar var. Bunların ağırlıklarının ortalamasına en yakın olan kişiyi sormuş bana. Şimdi eğer bunların ortalamasını bulmak istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Hepsini toplamamız gerekiyor. 50, 48, 52, 55 ve 65 sayıların toplamını yazarsak arkadaşlar 270 yapacaktır. Toplamda bizim 5 kişimiz olduğu için ben bunu ne yapacağım? 5'e böleceğim. 270'i 5'e böldüğümüzde 54 gelecekse eğer bunlardan hangisi 54'e daha yakındır diye bakıyoruz. Bakın 55 burada 54'e en yakın olan sayıdır. O yüzden Ece ağırlık ortalamasına en yakın kişidir. Üçüncü sorumuzda eşit bölmeli silindirik bir kapta şekil 1'de 210 cm3 su vardır. Bir miktar su dökünce şekil 2'deki görünüm elde ediliyor. Ne kadar su dökülmüştür diye soruyor. Şimdi dikkat et. Şekil 1'de 7'ye kadar dolu olsun. Her birine K dersem 7K kadar dolu. Ve bu 7K neye eşit? 210'a eşit. Buradan K eşittir ne çıkıyor? 30. Her yeri 7'ye böldük. O zaman şunu soruyor. Ne kadar dökülmüş diye soruyor. Burada ne kalmış? 3K kadar kalmış. O zaman 3 çarpı 30 dersem 90 var burada. Doğal olarak 210 vardı elimizde. Bunun 90'ı giderse bir ne kalacaktır? 120 kalacaktır. Zaten sorulan şey de o 120 santimetre küp su dökülmüştür. Dördüncü sorumuzda telefonda maç özeti izleyen Barış telefon dik konumdayken 3x5 boyutunda izlerken ekranı döndürmeyi açıp telefonu yatay konuma getirdiği zaman 5 çarpı A konumunda izliyor. Yani şuranın ne olduğunu biliyorum ben 5. Buna göre telefon her iki konumdayken de en boy oranı değişmediğine göre A kaçtır diye sormuş. Dikkat et, burada eni kaç? 3. Boyu kaç? 5. Şimdi buraya baktım. Eni kaç burada? 5. Boyuna baktım A. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsam 3A eşittir 25 çıkar. Buradan A dediğimiz sayı da 25 bölü 3'e eşittir. Yani cevabımız Adana'dır arkadaşlar.
Beşinci sorumuzda 4 kişilik limonata malzemeleri verilmiş bize. Yeliz Hanım bir internet sitesinden 4 kişilik limonata tarifi almıştır ama 6 kişilik yapmıştır. Oranları değişmeyeceğine göre ne kadar limon kullanılmıştır diyor. Normalde 4 kişi için 10 limon kullanıyorsa 6 kişi için ne kadar limon kullanır? Bunu bulmamız gerekiyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4 çarpı x eşittir 6 çarpı 10'dan 60 olur. Her yeri de 4'e bölersek eğer şunlar gitti. X dediğimiz ifade 60 bölü 4'ten 15 gelecektir. 15 tane limon kullanması gereklidir dedik ve devam ettik hemen bir sonraki sorumuzda. 6. soruda bize şunu söylüyor. Amasya, demir, Hüryemez, Hünkar ve Çepni. Aşağıda yukarıda verilen elma çeşitlerine ait ağırlıklar ve bu ağırlıklara bağlı fiyatlar verilmiştir. En pahalı olanını soruyor. Şimdi her birinin farklı kilogramlara verildiği için yorum yapamıyoruz. Bu yüzden şuna dikkat etmemiz iyi olacaktır arkadaşlar. Her birini aynı kilogramda yazalım. Eğer bunun 2 kilogramı 7 liraysa mantıklı olarak 1 kilogramı 3,5 lira olacak. Ya da 3 kilogramı bunun 10 liraysa 1 kilogramın ne kadar olması gerekiyor? 3,333 diye devam etmesi gerekiyor. Sonra 4 kilogramı 15 liraysa şuraya yazıyorum. 4 kilogramı 15 liraysa 1 kilogramı ne kadar? İçler dışlar yaparsak 15 bölü 4 gelecek. Oradan da yaklaşık olarak 3,7 gibi bir şey geliyor değil mi? Sonra 5 kilogram 18 liraysa 5 kilogramı 18 liraysa 1 kilogramı ne kadardır? İçler dışlar çarpımı yaptık. 18 bölü 5 dedik. 18 bölü 5'ten de 3,6 gibi bir sayı gelecek. 6 kilogramı 20 liraysa şuraya yazalım. 6 kilogramı 20 liraysa 1 kilogramı ne kadardır? 20 bölü 6 diyeceğiz. Hatta sadeleştirdim. 10 bölü 3. Bu da 3,3 yani demirle aynı oluyormuş arkadaşlar. En pahalı elmayı sormuştu bize. Bak en pahalı elmamız burada görünüyor. Hangisi? Hüryemez. O yüzden cevabımız da ne oldu 6. sorumuzda? Ceyhan. 7. sorumuza baktık hemen. İçme suları 1 litre suya 1,5 miligram klor veya eş değer klor içeren çözelti eklenmesi gerekmektedir. Tamam. Şekildeki eş bölmeli 1000 litrelik su deposunda içme suyuna ne kadar klor atılmalı? Şimdi normal şartlarda diyor ki eğer 1 litreye 1,5 miligram atılıyorsa arkadaşlar 1000 litreye ne kadar atılır diye sormak istemiş bize, doğru mu? O zaman içler dışlar çarpımı yaparsak biz buradan ne gelecek? 1000 çarpı 1,5 1500 miligram geldi. Ama dikkat etmemiz gereken şey şu, bize neyi sormuş? Kaç gramdır diye sormuş. Bak 1 gram 1000 miligramsa 1 gram 1000 miligramsa biz burada neyi bulduk? Miligram cinsinden bulduk değil mi? 1500 miligram Kaç gramdır diye bakacağız. İçler dışlar çarpımı yaparsak 1500 eşittir 1000 çarpı x oldu. O zaman her yeri 1000'e bölersek ne gelecek? 1,5 gram klor atılması gerektiğini bulacağız arkadaşlar. 8. sorumuzda da Yahya bir tam tuğla ve tuğlanın yarısı uzunluktaki yarım tuğla kullanılarak bir duvar örmüştür diyor. Yahya duvarın kaçta kaçını örmüştür diye soruyor. Normal şartlarda bu duvarın tamamı için bak 1, 2, 3, 4 tane bizim satırımız var. Ya da şöyle söyleyeyim. Aynen satırımız var. Bir de şurasına baktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6 çarpı 4 dediğim zaman buradaki tüm şeylerin, tuğlaların sayısını bulmuş oluyorum. Şimdi hangilerini örmüş ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, şurada 6, 7, 8, 9, 10. Şu ikisi bir tam yaptı 11. Şu ikisi bir tam yaptı 12. O zaman buradan ne geldi? 12 bölü 24 geldi. Sadeleştirdik, ne oldu? 1 bölü 2 oldu. Cevabımız Adana'ymış arkadaşlar. Dedik bu testimiz kısaydı. 8 soruluktu. Bitti. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.